Aziz Yıldırım olsaydı böyle olur muydu sence puan durumu?
Ne değişirdi peki? Onu konuşalım. Aziz Yıldırım bak bu sezon Aziz Yıldırım olsaydı Ali Koç yerine ne değişirdi?
Ne değişirdi?
Hı hı.
Fener'in şampiyonluğu artardı.
Ne anlamda artardı? Ne gibi bir etkisi olurdu sence?
Oyuncular,
Tam hocanın bir saniye.
oyun, oyuncular, medya.
Jose Mourinho'nun istediği bütün oyuncuları Ali Koç almadı mı?
Ali Koç'un oyuncularla ilgisi iyi mi?
Ya başkan oyuncularla bir iletişim halinde olması gerek yok ki.
Me, sen her hafta sen her hafta medyaya çıkıyorsun.
Sen paranı verirsin. Evet.
Kötü anlamda. Bunu oyuncuların görüyor. Motivasyonu bozuluyor. Diyor bizim başkan böyle böyle.
Hangi açıklaması oyuncuların motivasyonu bozuyor? Oğlum bunlar kaç milyon euroluk oyuncular, başkanın dediklerinden ne kadar morali bozulabilir ya? Belki Türklerin böyle o şeyin Oğuz Aydın'ın falan şeyi modu düşer ama bir maçlık düşer oğlum. Sen ya sen 15 20 milyon euro veriyorsun.
Ha, oyuncu oyuncudur ya.
Başkan senin modunu niye düşürsün? Hangi açıklaması modunu düşürüyor sence?
Derbilerden sonra yaptıkları mesela açıklamalar
Bence Aziz Yıldırım şu an olsaydı bir şey değişmezdi.
nasıl değişmezdi?
Değişmezdi bildiğin. Jose Mourinho'yu getirdin. Dünyanın en iyi 3 teknik direktörü diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Tamam. Dünyanın en iyi ilk 3 teknik direktöründen bütün isteğini yerine getirmedin mi? Bütün oyuncuları almadın mı? Vermedin mi hocaya? Verdin mi vermedin mi?
Verdin.
Tamam. Bundan sonra benim üstüme düşen görev ne? Ben ne yapacağım sana şu an? Benim görevim bitti. Başkanın görevi bitti. Geri çekildi. Ne yapmam lazım? Benim görevim bitti. Bütün isteğini yerine getirdim. Şunu mu diyorsun? Basına çok basından öne çıkmaman lazımdı. Salak salak açıklamalar yapmaman lazım mı diyorsun?
O da var.
Başka?
Başkanın sadece transferleri mi yapması lazım?
Hı?
Başkanın sadece transferleri mi yapması lazım?
Başka ne görevi var başkanın? Paranı verecek. Hocanın istediği oyuncuları getirecek. Geriye yaslanıp çekilecek. Başkan budur. Başkan da değil nakit akışıdır.
Başka görevi yok mu başkanın?
Ne var? Başkan tam başka tam ben de cevaplıyorum.
Soruyorum. Soruyorum işte.
Nakit akışıdır. Başkan nakit akışını sağlar. Oyuncuların maaşlarını zamanında verir. Oyuncular hak etmediği değerde para vermez. Mesela Beşiktaş'ın Hasan Arat'ın zamanında yaptığı dangalak dangalak şeyler.
Hocayı getirir. Hocanın istediği oyuncuları getirir. Kenara çekilir. Şu an bir açıklaması var mı son 3-4 aydır? 2-3 aydır diyelim. Ya derbilerde her şeyi çıkar. Bak Ali Koç'u savunmuyorum burada ama Ali Koç'un şu an bir yapması gereken yok ki lig başından beri. Çünkü ben taraftarın her istediği şeyi getirdim. Hocanın da her istediği, bak taraftarın istediği hocaya getirdim. Oyuncuların hocanın istediği oyunculara getirdim. Bitti.
Taraftarın istediği teknik direktörü mü getirdi?
Mourinho'dan başka ne isteyebilirsin ki sen?
O getirmedik.
Getirdi mi getirmedi mi?
Getirmedi.
Şu an Mourinho yok mu takımda?
Var.
Tamam.
Ama Ali Koç getirmedi.
Şu an Mourinho takımda mı değil mi?
Takımda nasıl bitti?
Bitti. Olmayan bir olay üzerinde konuşmak sence mantıklı mı? Olmasaydı şu an konuşurduk. Aziz Yıldırım ister istemez Ali Koç'a yardım etti mi?
Etti.
Tamam, ettiyse sonra ne yapacağız? Demek istediğim, taraftar duygularıyla hareket eder ve tamamen maç sonu skorlara aldanarak bir şeyler söyler. Mesela her yenildikten sonra Beşiktaş'ta da var, Galatasaray'da da var. Her şeyde istifa diyerek bu demelerin sebebi ne biliyor musun? Duygularını aktarmak yani. Halbuki gerçekten gitmesini isteyen var mıdır? Vardır.
Var.
Vardır. Ama duyguları da öyle ifade ediyor taraftarda. Dönüp başkan taraftarın isteğini yerine getirir mi? Her isteğini. Her isteğini. Duygularıyla hareket eden bir insan topluluğuna.
Zor biraz.
Hmm. Demek istediğim o yani.